Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sniper Elite oynayacağız. Sniper Elite'de çok iddialı olduğumu söyleyemem fakat ekranda zaten gördüğünüz gibi altı seviyeyim. Yani sizden önce biraz oynamışlığım var. E, lafı daha fazla uzatmadan hemen geçelim. İlk görevimiz bu. Bize bir saldırı oluyor bir yere. Biz de o yerdeyiz. Evet. Şimdi şöyle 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 şu yıldızın olduğu yere doğru. Şuradan. Evet. Şunu indireceğiz. E, tamam, bu, bunları biliyoruz. Evet. Çok güzel bir vuruş yaptık mı yapmadık mı bilmiyorum. Hadi. İnşallah kafadan gelmiştir. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Koldan gelmiş. Yaklaşmışız. Evet. Çok kötü bir şey ya. Evet, bu bitti. İkinciyi şöyle vuramadık. Biraz güzel. Bu güzel geldi bence. Bence bu güzel geldi. Hadi bakalım. Evet. Bakıyoruz. Yine. Ya bu sefer koldan değil, akciğer kısmı falan. Göğüs kafesinin olduğu yerler. İyi iyi, güzel. Evet. Arkadaşlar bu arada ben bunu seri yapmayı düşünüyorum. dört de var. dördü de çekeceğim. Fakat üçü bitirdikten sonra çekmek istiyorum da tab diyor. E, tab tuşu tamam, bunu gerçekten bilmiyordum bu arada. Evet. Şuraya bas. Olmadı. Şuradan şuradan yine bas. Yine olmadı. Biraz kafasının üstüne doğru. Oh, güzel. Ama kafa kısmı bence headshot yemedi bu. Bakalım. Kalbi mi? Yok, yine kol. <laughs> Kolsuz arkadaşlar. Kolsuz, başka hiçbir şey değil. Evet. Evet, saldırılar devam ediyor ve bir araba geldi. Şimdi bu görevde de şuradan şey alacağız. Geç bunları, geç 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 geç. Dur, B ile dürbün açılıyordu. Bazı şeyleri unuttum, gerçekten unuttum. Tamam.
Şuradaki radyatör kapağı mı ne artık bu bilmiyorum. Çok bilmiyorum böyle şeyleri. De oraya bir türlü vuramıyoruz işte. Biraz aşağıya. Biraz yukarıya. Biraz daha yukarı. Tamam, bu iyi. Evet. Şimdi radyatör kapağını açtık. Şimdi orayı tekrar vurmamız lazım ki motor patlasın. Şimdi biraz şuralarda bir yerdeydi. Biraz daha yukarı. Aa, dur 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 aşağı. Bir tık sağa. Bir daha. Bayağı şey yaptım bu sefer. Biraz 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 biraz. Heh, bu iyi. Of. Olmadı olmadı olmadı. Tamam, bu iyi. Evet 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 evet. evet. Çok güzel. Motorun anasını ağlattık. Evet. İki tane adam ve bir makineli araba pert. Evet, şehre herhalde uçaklar saldırıyor diye anlıyorum buradan. Saldırılara devam ediyorlar. Bizimki de kaçıyor gidiyor. Evet. Bayılmış. Hmm. Şimdi nereye gideceğiz Allah ki. Q ile işte böyle seçeneklerimiz var.
Germans are using helicopters.
Ne tarafa? Şu taraftan.
I need to do something about them.
Şöyle. M haritayı açıyor zaten tahmin ettiğiniz gibi. Evet. Evet, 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 evet. Adam yorgun. Shift'e basmama rağmen.
They won't hear me approach if I crouch.
Tamam. Şuradan eğilerek geçeceğiz de. Adam var. Şöyle bastık headshot. Şu yine bastık. Tamam. Çok güzel ya. Oyunun sesini biraz kısmak istiyorum ya. Tamamdır, bu kadar iyi. Şimdi Z tuşuyla adamları yağmalayabiliyorsunuz. Adamlardaki şeyleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, buna da aynısını yapalım. Şurada adamlar var. Haritadan gözüküyorlar. Tamam, bunları zaten bilinir. Şöyle bastık headshot'ı.
Bas. Yine şuradan. Tamam, çok güzel. Oh, çok mis mis mis. Hepsini sömürmemiz lazım yine. Şurada bir tane daha vardı. Onu da ye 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 ye. Evet, hepsi G G oldu. Şuradan bunları da alalım. Bunu da bunu da bunu da. Evet. Şimdi burada işimizi hallettik. Şur, şurada bir yer vardı hatırladığım kadarıyla. Aynen. Şuradan şöyle bastık kafasına. Tamam. Gözünden çıktı, çok güzel. Şimdi ikinci adam gelince buna onu da indireceğiz. Evet, hadi gel bebeğim. Evet, hadi. Hadi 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 hadi. Sabaha kadar seni bekleyemem. O zaman dur biz gidelim. Aa, dur adam geldi. Tamam. Kafanı nerede görsem indiririm canım benim. Evet. Evet. Şurada bir tane adam var. Onu da indirmemiz gerek. Ah. As. Tanımlandık mı? Tanımlandık demişim ha. Ortaya çıktık. Çatışacağız. El mecbur. Şuradan şöyle. Tamam. Bunlar gitti. Şurada bir adam var. Adam var da nerede ama? Adam herhalde uzaklarda da. Şuradan bir bandajımızı alalım. Bandajladık. Evet, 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 evet. Adam var şurada. Şunu patlattık. Ya adam nerede? Haritada normalde aha buradaymış. Sabahtan beri seni arıyorum. Push çıksana karşıma. Evet. Bunu da söğüş diyelim. Görev tarafı, görev yerimiz orada da var, şurada da var. Şuradakini ilk halledelim de. Evet, evet, evet. Yine bir İngilizce yazılar maalesef. Okuyamıyoruz. Oy, yedik bir tane. Seni dürbünlüyle indireyim. Headshot. Bitti işin. Aha şurada adam var. Bak nereye T. Bir daha şöyle şöyle. Tamamdır, bu da gitti.
Şuradaki adamlar. Oy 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 oy. Şöyle bir tane bandajımızı basalım. Tamam. Tamam, çok güzel. Sizi de bir söğüşleyeceğiz abicilerim. Abilerim, abicilerim ne demek ya? Evet, söğüşle söğüşle söğüşle. Bunlardan şey çıkmıyor. O yüzden silahımızı değiştirip onların silahlarından alacağız. Onların silahlarından alacağız ki mermimiz çoğalsın. Çünkü mermimiz kalmıyor. Evet, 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 evet. Devam edelim, devam edelim. Hızlı, hızlı, hızlı. Şurada da bir adam daha öldürmüştük zaten. Onları da alalım. Evet, evet, evet. Sol shift'e basmayı neden unutuyorsam ben. Ama adam vardı oraya. As, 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 as. Hadi, hadi. Aha, mermi bitti. Ev, bu iş bize mi yaradı şimdi, ne oldu? Ha tamam. Yol açılmıştı, evet.
Nebelwerfer's neutralized. I might as well check.
Ah. Kaç, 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 kaç. Oy, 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 oy. Bandajı bu sefer sarmayı pek düşünmüyorum. Tamam, gitti adam. Evet, canımızı toparlıyor muyuz? Hayır, toparlanmıyor. Baş, bas bandajı, bas bas bas. Bugün niye konuşamıyorum onu anlamıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bu benim ikinci videom. Gerçekten ben de başlamak istedim bu işe. Evet, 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 evet. Şu taraftaydı değil mi? Şu mermimiz az ama ya. Gerçekten mermimiz çok az. Hiçbir şey de yok. Kötü oldu. Her neyse, belki orada bir iki kişi daha indiririz de. Evet, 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 evet. Space tuşuna basacağız yine. Hmm. Anladığım kadarıyla dediğim gibi arkadaşlar, sizden daha önce de oynamışlığım var. İngiliz askeriyiz. Ee, Nazi Almanya'sına karşı bir savaş var. Afrika bölgesinde zaten amblemde de görüyorsunuz Sniper Elite üç Afrika. Afrika bölgesinin kıtasında e, Nazi Almanya'sına karşı herhalde bir savaş, bir şey var. Biz de işte kamplara, böyle askeri alanlara tek başına dalan çılgın bir genciz işte. Yani güzel bir oyun.
Evet. Bu, bunları geçelim şimdi.
Busted book. But my work had drawn the attention of
Evet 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 doğrudur. Şimdi hiç öyle şeylere girmeyelim. Evet. Şimdi yine bir karargah, evet. Karargah. Biz ben hatırladığım kadarıyla şurada olacaktık, aynen. Orada olacaktık. Bir tane de adam vardı karşımızda. Evet, şimdi bunu sessiz indireceğiz. Şimdi bakın sakin sakin oynayacağım. Sakin sakin hiç. Şimdi şuna bastık headshot'ı, tamam.
That's loud enough to cover my rifle fire.
Evet. Söğüşledik de çok güzel. Bizim mermimiz otuz iki. Onların silahlarını alacağım. Çünkü onların silahlarındaki, nasıl diyeyim, her öldürdüğümüz adamdan mermi alabiliyoruz. Bizim silah uymuyor mu, uyuyor mu artık neyse. Her neyse ben onların silahını alayım dedim. Evet, şimdi bir. Bizim şu adamı öldürelim mi direkt? Yoksa sessiz sessiz mi gidelim? Aslında var ya, bangır bangır gidelim ya. İlk şu adamı pat diye indirelim. Şöyle basalım. Aha olmadı. Aa gitti. Tamam tamam gitmiş.
Something to collect.
Ama kimse de fark etmedi. Bu güzel oldu da. Tamam biliyoruz canım. Canım biliyoruz. Canım biliyoruz, geç. Dur dur dur. Şuradaki sıkmasın yine. Şuradan. Şuradan sana hedefimi aldım bebeğim. Ya çüş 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 çüş. Biraz daha aşağı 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 aşağı. Şey aralığında. Aha gittik. Of çok güzel oldu. Kendimize kolsuz dedik ama ama yine de iyi izledik. Kala kala kolon. Kala kala kolon. Uf of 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 of. T nereden sıkıyor adam bak. Adam T nereden sıkıyor ya. Ne sıkıyor? Evet. Aha şurada adam. Aha. Haritadan görüyorum. Başka hiçbir şey değil ya. Şunları söğüşle şimdi. Şuradan bir sniper'la biraz indirmeye çalışalım.
Şurada adam var. Şunu kafadan yedi herhalde bu sefer, bakalım. Evet, kafadan. Beyninin tam ortasına, açık adrese teslim. De yanında bir tane daha vardı. O gitmiş mi? Gitmiş gibi, baksana sıkmıyor. Her neyse. Ya görev yerimiz hala orası. Kayıt yapıyor. Bizim adam orada ama bizim adam bizim adam orada ama hala e, gitmemiz lazım çünkü nasıl diyeyim, bir kağıt mı bir şey alacağız artık adamdan. Söğüşleme şey var ya. Evet. Ya niye ileri gidiyorsak zaten bilen biliyor artık. Söğüşle söğüşle söğüşle, çok güzel. Tamam, şu çadırdaydı. Aynen. Dur şimdi dur, bunu da söğüşleyelim. Bunu silahla da değiştirelim ayrıyetten bizim silah. Çok güzel. Tamam, söğüşledik mi lan biz seni? Doğru ya, söğüşledik. Evet. Adamların her şeyini söğüşledik. Bir şeyleri kaldı. Ben niye her şeyi söğüşlemek diyorum bu arada? Ben onu da anlamamışım. Sömürdük yani. Sömürmek. İyi, sömürmek iyi. Şurada indirdiğimiz herifi de alalım. Onda sniper vardı diye hatırlıyorum. Aynen bakın. Sniper varmış. Şimdi şuradan gideceğiz de. E, şey lazım bana ya. Mermi. Mermi lazım. Mermi lazım, mermi lazım. Ölen adamlar da ne taraftaysa artık. Şurada bir şey yok mu? Aa güzel. Bir kağıt daha bulduk. Ben de mermi sandım. Genelde bu çadırların içlerinde de oluyor da. Bu adamı görünce korktum bir anda. <laughs> Yine bir kağıt daha bulduk. Lan bana kağıt değil, mermi lazım. Mermi. O iki üç kişi, iki kişi var burada. Evet, bunu indirdik. Ay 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 ay, nereye sıkıyorum lan?
Aha. Her şeyimiz belli oldu şimdi. Yukarıda bir tane adam vardı. Aha aynen.
This.
Bir tane yedi. İkinciyi de iyi. Tamam. İkinci de hallettik. Of, diz kapağından gitmiş. Şimdi şu adamı bir söğüşleyelim, sömürelim artık. Ne istersek yapalım da adam var. Sol tarafımızda. Tamam, güzel. Güzel indirdik de. Mermimiz yok, canımız yok. Canımız aslında var ya. Şöyle bir tane daha.
I'm low on ammunition.
Lan ölsene. Hah, sonunda. Ölmüyor ya arkadaşlar. Adamlar ölmüyor, ölmüyor. Yani şuradaydı değil mi? Tamam. Evet. Yeme yeme yeme. Tamam, zaten canımız az. Lan lan lan, tam mermi değişecek zaman mı? Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Ah, gittik. Hadi. Ye şunu. Oh güzel. Son anda kurtardık kendimizi. Son anda. Son anda da can da gitti artık. Can da gitti. Can dolsun, öyle basalım. Öyle basalım yoksa. Dolcan mı artık? Ha, hareket edince oluyor, tamam. Tamam, F'ye basarak da bandajımızı koyduk. Evet. Şuradan o adam var. Tamam. Şöyle bir de bir yaptık. Oy, patladı lan adam. Oy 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 oy. Easy boy, easy boy. Adam var orada ya. Keskin nişancı o da herhalde. Gözükmüyor ki, duman var. Adam nasıl patladı orada ya? Keskin nişancı kafası gördüm, gördüm, gördüm de. Evet, şurada. Oy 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 oy, bir tane yedik. Ha, yemedik. Oh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet, söğüşleyelim. Söğüşlemek artık bizim lafımızdır. Söğüşlemek. Şurada adamlar. Bu tarafta, bu tarafta da var.
Şuradaki oy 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 oy. Aha şurada. Öldüreceğimiz adam bu. Tamam, bu zaten gitti. Aa, ölmemiş şerefsiz, yerde yatıyor. Oy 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 easy boy, easy boy. Yani bir adam öldürdük diye bu kadar olmaz ki. Kaç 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 bomba. Of, son anda kurtulduk. Ulan hanginiz attı lan onu? Evet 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 evet. Aa şu. Gördüm seni. Yine. Ah! Lan öldür. Yedik bir tane. Çok güzel. Kafadan girdi herhalde. Aynen. Kafatasını sökmüş almış. Da adam da bizim canı söktü aldı. Çok kötü oldu ya. Şurada bir tane adam var. Bir taneden fazla ya. Gerçekten ortaya sıkışmış durumdayız şu anda. Oo. Şuraya aslında bomba atsak hiç fena olmaz. Bakalım aynen. F'ye basılı tutarak nişan alıyoruz. Şuraya bıraktım. Hadi eyvallah dostum. Ha, bir kişi gitti. Neyimize yaradı ki? Şurada bir tane adam var ama çıkarmıyor kendini ha. Aha. O adam bizim arkamızdan gelecek şimdi de. O yüzden buradan gitmemiz lazım. Bakın. Geldi şerefsiz. Oo. Sağ akciğerinden vurduk adamı. Bak bak bak, yine bir push daha. Aha. Lan ye ye lan ye, oh kaç tane attık ya. beş altı tane uf, adamı <laughs> malum yerinden indirirler yani dayıcım. Evet, şurada bir tane daha vardı. Yedi aslında bir tane ya. Tamam. Oy, koltuk altından indirmişiz adamı. Şöyle. Lan. Ah güzel. Kalp kısmından vurduk. Aa, boyun kısmıymış pardon. Şurada bir tane daha vardı ya. Aha bak. Yatma yatma. Kalk ayağa. Adamı yerdeyken vuruyorum. Of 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 of. İçine soktum mermiyi dostum. Evet. Bundan aldık. Bundan da alalım. Şurayı bir söğüşleyelim. Şu adamı da bir söğüşleyelim.
Tamam tamam tamam, çok güzel. Ay, burada cesetler var. Şurada bir tane daha yok muydu ya? Ha şu şu şu. Heh. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. Lan, alsana. Bunu yaptık herhalde. Heh. Güzel güzel de ilk şunları bir halledelim. Bununla gezelim bu tarafta. Ha, buraya bomba atmıştık. Tek bu öldü zaten. Başka kimse ölmedi. Şu taraflarda yok. Tamam. Aynı anda da haritaya da bakıyorum ki başka bir kişi daha varsa onu da indiririz diye. Evet. Hadi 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 hadi. Evet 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 evet. Tamam. Daha yok herhalde. Aynen. Şimdi ikinci görev, pardon, üçüncü görev olacak arkadaşlar ama biz burada bırakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğenmeyi, daha doğrusu videoyu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dikkat edin. Bay bay.